Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir günde yine farklı ve şık bir modelle beraberiz arkadaşlar. Bugün de sizlere daha önce düz bir model olarak başlamış olduğum somun modelinin bugün de üçgen model şalını yaptım arkadaşlar. Yapılışını göstereceğim inşallah. Şöyle kat kat duran bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Modelime angora tarzı bir ip kullandım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın üzerinde yazan numarayı kullanın. Modellerinizi bu şekilde yapın. Şimdi modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelime zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Elimi tutuyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Tutmuş olduğum zincirime giriyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, yanındaki zincire giriyorum tekrar. üç, dört. Şuradaki zincirimizle birlikte sekiz tane trabzan yapıyorum. beş, altı, yedi. Şöyle arkadaşlar bakın yandaki zinciri de sayıyoruz. iki, dört, altı zincirle birlikte sekiz oldu arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çektim ve geriye dönüyorum. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine giriyorum tığımı dolayarak. Ve buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Yine aynı trabzanın üzerine giriyorum. Tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde aynı trabzanın tepesine sekiz tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar bakın sayıyoruz yine bir, iki, üç, dördüncü trabzan zincir oluyor arkadaşlar. Şuradaki zincire giriyorum. Tam tepe köşe noktasına tığımı dolamadan sık iğne yardımıyla bağlıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Bakın burada yarım bir model oldu. Şimdi modelimi şöyle trabzanın üzerine doğru büküyorum. Bakın şöyleydi. Şöyle büktüm. Tığımı doladım. Tam orta noktasına denk gelen trabzana şöyle giriyorum arkadaşlar. Ve buraya da aynı noktaya yapmak suretiyle sekiz tane trabzan yapıyorum. Hep aynı trabzana giriyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bakın şurada ilk başlamış olduğumuz trabzanın kenarına hemen giriyorum. Bir zincir var dönerken. O zincirime şöyle trabzanımı tığı dolamadan sabitliyorum arkadaşlar. Bir tane modeli oluşturdum. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve modelimi çevirdim. Buradan sayıyoruz. Bakın şuradaki ilk trabzanın bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine tığımı dolamadan zincirimi bağlıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın burada bir tane zincirimiz vardı dönerken yap, çekmiş olduğumuz. Oraya giriyorum ve üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle elimle tuttum. bir, iki, üç tane daha zincir çektim. Tutmuş olduğum zincire giriyorum. Tığımı dolayarak bir tane trabzan. Hemen bakın yanındaki zincire giriyorum. iki. Şu kenardaki zincirimizde üç trabzan oldu arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen bakın buradaki trabzanın tepesine de giriyorum. dört tane trabzan yapmış oluyorum. Tığımı doladım. Ara boşluğa giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. İkili. üç. Tığımı doladım. Tam burada dördüncü trabzanın tepesine yapmış olduğum sık iğneye girip dördüncü trabzanı da buraya yapıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen boşluğa giriyorum. bir. Tekrar giriyorum. iki, üç. Dördüncü trabzanımı da hemen şurada zincire yapıyorum arkadaşlar. Dönerken altı çekmiştim. üç tanesi burada kalıyor. Ve buraya üçlü bir trabzan yaptım. Kenar olduğu için arkadaşlar.
Tığımı doladım. Şimdi burada artıracağız arkadaşlar tekrar. Bakın trabzanımın alt kısmından içine giriyorum. Araya değil, tamamen içine. Ve yine buraya üçlü bir trabzan. Tığımı doladım. Yine aynı şekilde bakın. Trabzanın dibine araya giriyorum. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Tekrar şöyle trabzanımın içinden geçerek bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir, bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bakın bir bu taraftan bir bu taraftan artırdım arkadaşlar. Şimdi sayalım. bir, iki, üç. Dördüncü trabzana tekrar giriyorum tığımı dolayarak. Ve aynı trabzanın üzerine sekiz tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi burada yine sayalım. Tığımı dolamadım. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanın tepesine giriyorum arkadaşlar. Ve buradaki trabzanları sık iğne yardımıyla bağladım. Tığımı doladım. Hiç zincir çekmedim. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanın tepesine giriyorum. Yine sekiz tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tığımı doluyorum. Bakın bir, iki, üç. Dördüncü trabzana, yani sona, tam köşe noktasına giriyorum. Bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Hemen şu tarafa şöyle büküyorum arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum. Çünkü bu katlar hep tek bu tarafta olacak arkadaşlar. Hepsi aynı yöne bakacak. Tığımı doladım. Hemen orta kısımdan şöyle trabzana giriyorum. Ve aynı trabzanın üzerine sekiz tane trabzan yapıyorum. iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, Ve sekiz. Tığımı dolamıyorum arkadaşlar. Bakın iki model arasında hemen şuraya bağlarken sık iğne yardımıyla bağlamıştım. Sık iğneye şöyle giriyorum arkadaşlar. Ve trabzandan çıkıyorum. Yine sık iğne ile buraya bağladım. Tığımı doladım. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen bakın buradaki modelimizin tam orta noktasına giriyorum. Trabzandan çıkıyorum. Ve buraya da sekiz tane trabzan yapıyorum. sekiz. Hemen bakın burada trabzanları yaparken şurada bir tane zincirimiz vardı arkadaşlar. Ben hemen zincire giriyorum ve bağladım. Sık iğne yardımıyla bağlamış oldum. Modeli gördüğünüz gibi ikiye çıkardık. Yine altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve çevirdim. Bakın arka kısım düz. Hiçbir şey yok. Ama diğer taraf şu şekilde kat oluştu arkadaşlar. Bakın. Yani biz şuradaki iki modeldeyiz arkadaşlar. Tığımı dolamadan hemen bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine sık iğne yardımıyla bağlıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı doladım. İki model arasına hemen şöyle sık iğnenin tepesine giriyorum arkadaşlar. Ve buraya da yine ikili bir trabzan. üç, dört tane zincir. bir, bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine giriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın buradan dönerken bir tane zincirimiz vardı. Zincirin içerisine giriyorum arkadaşlar. Ve buraya şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Köşe olduğu için. bir, iki, üç tane zincir çektim. Elimi şöyle tutuyorum. bir, iki, üç tane zincir daha çektim. Ve tutmuş olduğum zincire giriyorum. bir, İkinci zincire de girdim. Zincirle birlikte üç tane trabzan oldu. Dördüncüyü de burada trabzanın tepesine girerek yapıyorum arkadaşlar. Buradaki trabzanlarımız hep ikili. Ara boşluğa girdim bir. Tekrar ara boşluğa giriyorum iki. Ara boşluğa giriyorum üç. Tığımı doladım. Sık iğnemi tepesine giriyorum. Trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen ara boşluğa giriyorum. bir. Tekrar giriyorum iki. Tekrar giriyorum üç. Dördüncüyü trabzanın tepesine yapıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Ara boşluğa giriyorum. bir. Tekrar giriyorum iki. Tekrar giriyorum üç. Tığımı doladım. Hemen buradaki sık iğnenin tepesine giriyorum. Tığımı doluyorum. Ara boşluğa giriyorum. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Hemen zincirin tepesine giriyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Burada şimdi arkadaşlar artırma yapacağız. Trabzanımı şöyle alttan içine giriyorum. Arasına değil arkadaşlar, bakın iç kısmına giriyoruz. Ve bir tane üçlü trabzan. Yapmış olduğum trabzanın da aynı şekilde bakın içine giriyorum. Yine buraya da üçlü bir trabzan. Tığımı doladım. Bir kez daha. Evet. Bir zincir, geri dönüyorum. Tığımı doluyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz. sekizi yaptık arkadaşlar, sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine giriyorum. Tığımı dolamadan sık iğne ile bağladım. Hiç zincir çekmiyorum. Trabzanı sayalım. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine girip sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Yine sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine tığımı dolamadan giriyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doladım. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanın tepesine girdim arkadaşlar. Aynı yere sekiz tane trabzan yapıyorum. sekiz. Hemen burada kenardaki zincirin tepe noktasına girip bağladım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şöyle katlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Katlar hep aynı yöne bakacak arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen orta kısımdan şöyle giriyorum. Trabzandan çıkıyorum. Aynı noktaya sekiz tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığımı dolamadan hemen aradaki sık iğneye şöyle girip trabzandan çıkıyorum arkadaşlar. Sık iğne yardımıyla bağladım. Hiç zincir çekmiyorum. Diğer modelin ara kısmına giriyorum. Bakın ortasından giriyorum, trabzandan çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen iki model arasındaki sık iğneye girip trabzandan çıkıyorum. Bakın sık iğneden girdim, trabzandan çıktım ve bağlıyorum. Hiç zincir çekmeden bir diğerine geçiyorum. bir. Aynı yere yine sekiz tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bakın burada dönerken bir zincir çekmiştik arkadaşlar. Zincirin tam tepe noktasına girdim ve bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine girip bağladım. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Araya giriyorum arkadaşlar. İki modelin arasındaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane daha zincir çektim. Ve sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine girip tığımı dolamadan sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım. Hemen iki model arasına giriyorum. Bakın üçlü bir trabzan yapıyorum. Bundan sonra arkadaşlar buradaki zincirimiz, zinciri çekerken aralardaki trabzanımız üçlü. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine giriyorum, bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım. Hemen bakın burada dönerken bir zincirimiz vardı. Zincire giriyorum ve buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı tuttum. Doluyorum. Elimle de zinciri tuttum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tuttuğum zincire giriyorum. bir, yanındaki zincire giriyorum. iki, kenardaki zincirle birlikte üç oldu arkadaşlar. Tığımı doladım. Trabzanın tepesine giriyorum. dört. Ara boşluğa giriyorum. bir, tekrar giriyorum. iki, tekrar giriyorum. üç. Tığımı doladım. Sık iğnenin tepesine giriyorum. Yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen ara boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, şöyle dört. Tığımı doladım. Ara boşluğa giriyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü trabzanın tepesine yapıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Ara boşluğa giriyorum. bir. Tekrar giriyorum. iki. Tekrar giriyorum. üç. Tığımı doladım. Sık iğnenin tepesine giriyorum. bir. Tığımı doluyorum. Ara boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, Dördüncüyü zincire gireceğiz arkadaşlar. Zincire giriyorum. Şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bakın. Trabzanın şöyle dibine doğru gidiyorum. Arasından giriyorum. Yani şöyle iki trabzan arası değil de trabzanın kendi katından giriyorum arkadaşlar. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar yapmış olduğum trabzanın katından giriyorum. Bir tane daha trabzan. Tığımı doladım. Tekrar giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip geriye döneceğiz arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde artırarak devam edecek arkadaşlar. Tıpkı burada gördüğünüz gibi. Bakın ben üç modelde bunu bıraktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş modele kadar çıkmışım. Bu şekilde artırarak istediğiniz boyut elde edene dek örün arkadaşlar ve şalınızı bitirin. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Farklı modellerle farklı videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.